İki aday on Eylül'de ilk kez televizyonda karşı karşıya gelmişti. Tartışmayı altmış yedi milyon kişi izledi. Tartışma sonrası anketlere göre Harris oylarını arttırdı. Biden'a göre daha dişli bir rakipti. Bunu gören Trump bir daha televizyonda tartışmayacağını söyledi. Devamındaki günlerde Harris'in yükselişi yavaşladı. Trump'la arasındaki oran yüzde ikiye kadar düştü. Şimdi Harris daha çok televizyon programına çıkıp kendini anlatmaya çalışıyor. Trump da kendi kitlesini sandıkta tutmak için mitingler düzenliyor.
Değişik senaryolar altında geçmiş oy verme kalıpları ve ellerinin altındaki o seçmenlere yapılmış lokalize anketler vasıtasıyla bir senaryo çıkarıyorlar. Bin kere seçimi oynattık. beş yüz elli senaryo altında Harris kazanıyor ama kalan dört yüz elli senaryoda da Trump kazanıyor. Aslında hiçbir şey demek değil. Bu sadece bir tek şeyi gösteriyor. Seçim, e, A B D'de bugüne kadar hiç olmadığı kadar ortada. E, zaten genel seçmen dağılımı da öyle, e, olacakmış gibi.
Yoklamalar yine başa baş bir yarış gittiğini gösteriyor şu ana kadar. Harris'in aday olur olmaz müthiş büyük bir kampanyayla ciddi bir para toplamış olması aslında Demokrat Parti'nin Harris'in arkasında önemli bir e, saf sıkışması yarattığını gösteriyor. Yani safları sıkıştırmaya çalışıyor demokratlar, liberaller. E, en büyük amaç da Trump gibi bir ismin tekrar iktidara gelmemesi.
Bu ulusal anketler tabii e, yanıltıcı olabilir. E, ancak e, bu kadar kutuplaşmış bir ülkede e, sosyal olarak, siyasi olarak, hatta etnik popülasyonlar olarak e, yaklaşık doksan günden beri yarışta olan Kamala Harris, Başkan Yardımcısı Kamala Harris'in iki ila üç puan önde olması anketlerde önemli bir başarı.
So, guided by our love of country, knowing we all have so much more in common than what separates us, let us fight for the ideals we hold dear, and let us always remember, when we fight, we win.
Harris, Amerika Birleşik Devletleri tarihinde ilk siyah ve Asyalı kadın başkan adayı. Harris aynı zamanda Kasım ayında yapılacak seçimleri kazanırsa Amerika'nın ilk kadın başkanı olacak. Bu konuda eski başkan Obama da devreye girerek siyah bir kadın adaya destek olmaları için özellikle siyah erkek seçmenleri sandığa gitmeye ve oy kullanmaya çağırdı.
Demokrat Parti'nin başkan adayı Kamala Harris elli dokuz yaşında. Annesi Hindistan, babası Jamaika doğumlu. Hukukçu. Kaliforniya'da başsavcılık yaptı. iki bin on altıda senatör seçildi. Kadın hakları savunucusu ve Amerika'nın başkan yardımcısı.